Bolluktur, berekettir incir. Aydın'da yaş ve kuru incirin ana vatanı. Şimdi sizi Aydın'a götüreceğiz. Habertürk muhabiri Gülçin Ayçe incir hasadının yapıldığı Buharkent ilçesindeydi.
Aydın'ın balı incir için artık hasat zamanı başladı. Sabah erken saatlerden itibaren incir tarlaları işçilerle dolu. Tabii bunun için bir an önce inciri toplamanın bitirilmesi bekleniyor. Çünkü hem incir zarar görmesin hem de kendileri zarar görmesin. Bu çok önemli. Çünkü inciri toplamak oldukça meşakkatli. Bu hemen üzerinde bulunan süt ve aynı zamanda yapraklarındaki o salgılar da e, insanların bedenine zarar verebiliyor. Yanımızda da e, Buharkent Ziraat Odası Başkanı Naim Özdamar var. Efendim, hasat zamanı çok bereketli geçiyor. Öyle mi? Ne dersiniz?
Evet. Evet, bu yıl e, incirde e, biraz erkenciliğimiz var. Erken başladık hasata. Verimimiz gayet güzel. Ancak bu sene biz e, kalitemiz yüksek olmasına rağmen e, biraz da sıkıntımız e, rekolte düşüklüğümüz var. Geçen yıldan yaklaşık on bin ton Aydın genelde kuru incirde bir rekolte düşüklüğümüz olacak. Buharkent'e geldiğimizde ise Buharkent e, taze incirin başkenti ve yegane ilçe, yaklaşık olarak on yedi bin tonluk bir üretimimizle Türkiye birinciliğini biz Buharkent olarak elimizde tutmaktayız. Ee,
Mesela şu anda elimde bir incir var. E, bu sarı lop diyorsunuz buna, değil mi?
evet, evet,
Aslında bu yörenin en kaliteli incirlerinden biri. Ee, bir de altının herhalde bu açılmaması gerekiyor.
evet.
Buna mı daha çok toplarken özen gösteriyor buradaki hanımlar?
E, tabii e, sofraya gidecek incir güvenli bir şekilde ve e, öncelikle üreticinin göz zevkine hitap edecek şekilde soframıza ulaşmalı ki biz incirimizi gönül rahatlığıyla e, tüketiciye ulaştırabilelim. Bunun ikinci bir yönde var. Şunu da ilave etmek isterim. Buharkent'te yaklaşık olarak on üç bin altı yüz dekarlık incir alanı içerisinde on iki bin dekarı iyi tarım uygulamasına girdi bu sene. E, tüketicilerimiz bizim incirimizi gönül rahatlığıyla yiyebilirler. Çünkü bu incirlerde hiçbir zirai ilaç kullanılmamaktadır.
En çok korku da değil mi aflatoksin olması incirlerde, özellikle kuru incirde ihracatta çok fazla sık karşımıza çıkıyor.
Hiçbir yoktur. Evet.
Rastlanıyor mu şu anda da böyle bir duruma?
Evet. Ee, gördüğünüz gibi incirimiz bizim tarlada beklemez. Biz anında alırız. Aflatoksin incire bulaşmadan hem kuru, kuru incirde e, hem de kuru incirin e, paketlemesi ve işlenmesi sırasında aflatoksin oluşumuna izin vermemek için sürekli üreticimizi e, eğitimden geçiririz. Ve bu eğitim sonunda da üreticilerimiz artık kaliteli kuru incir üretimini de e, öğrenmiş ve bu konuda e, kuru incir üretiminde de Avrupa standartlarına ulaşmış durumdayız.
Evet. Biraz da aslında toplayanlarla konuşalım. Çünkü onlar da işin aslında en zor kısmını gerçekleştiriyorlar. Nasıl toplayacağız? Sizden öğrenelim.
Şimdi e, olgunlaşmış inciri şöyle tuttuğumuzda kendisi kopar.
Şu şekilde. Yalnız e, mümkün olduğu kadar şu sütünü e, vücudumuza değdirmememiz gerekiyor.
Ne olur değerse?
Değerse e, alerjik bir durum ortaya çıkıyor. E, kızarma, kabarma gibi. E, kaşıntı yapıyor.
Sizler de o yüzden mi bu kadar korunaklısınız?
Evet, evet.
Ellerinizde eldiven var.
Yani e, bu yaz gününde görüyorsunuz e, gömlekler, ondan sonra eldiven. Bu şekilde çok sıkı giyiniyoruz.
Kaç yıldan beri incir topluyorsunuz?
Valla e, incir bizim doğduğumuzdan bugüne hayatımızda var. E, hemen hemen diyebilirim kırk beş yıldır topluyorum.
Evet, harika. Kolay gelsin diyelim size.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Evet, buradaki hanımlara dönelim. Onlardan da aslında bu işin inceliklerini öğrenelim. Ee, siz ne kadar zamandan beri topluyorsunuz inciri? Çocukluğunuzdan beri mi?
Çocukluğumdan beri topluyorum.
Evet. Peki faydaları neler? Çok önemli bir lif kaynağı olduğunu biliyoruz. Hatta günde üç tane yenirse hasta olunmaz deniyor bu yörede.
Doğru.
Doğru mudur?
Bilhassa sabah aç karnı yiyebilirsiniz. Daha vitaminlidir.
Daha vitaminlidir.
Daha vitaminli, daha sağlıklıdır.
Özellikle değil mi? Hiç böyle e, ayrılmamışlar tercih ediliyor.
Evet, ayrılmamışlar.
Üzerindeki lekeli olmayanlar tercih ediliyor.
Kele olmayanlar tercih ediliyor.
E, bir de bunu böyle bir açalım. Nasıl açalım? Hani inciri bir açma metodu var mıdır? Arkadan mı açılmalı, önden mi açılmalı ya da kabuğuyla mı yemeliyiz?
Önce buradan kabuğuyla soyma, soyuyoruz biz genelde.
Hı hı.
Çünkü ya yıkarız, yıkadıktan kere bu kelle sütlü yerini attıktan kere soymadan yiyebilirsin.
Evet. Evet. Bakalım bu incirin içi nasılmış? Hemen şuradan başından koparalım.
Hı hı. Oradan soyuyorsunuz, evet.
Şu şekilde değil mi? Doğru yapıyoruz. Evet. Bembeyaz üstü.
Yıkamalı için, evet.
Bembeyaz olması da herhalde içinin biraz daha kırmızı olmasını mı?
Evet.
Evet. Şöyle bir arkadan mı şey yapalım? Evet.
Öyle bölebilirsiniz biraz daha.
Evet. Oldukça da şekerli bulunuyor değil mi? Hatta bu yörenin çikolatası olarak tabir ediliyor mu?
Evet, evet. Doğru.
Evet. Çok da güzelmiş, lezzetliymiş. Sizin de ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Şimdi bir de bereketli dedik ama biz İzmir bölgesinde, Ege'de inciri ne kadara yiyeceğiz?
Burada bin beş yüz satılıyor. Orada üç bin lira, dört bin lira, beş bin lira. Belki de on bin lira olur.
İstanbullu on bin lira bulur mu?
O da on bin lira yer. yedi sekiz on bin lira. Orada İstanbul'da on lira yerler.
Evet. Biraz daha ucuz yemek için belki de Ege bölgesine gelmeleri gerekecek.
Ege bölgesine gelenler şanslı. Ege bölgesinde tabii ki ucuza yer. bin beş yüz liradan başlar, beş bin liraya kadar yer. Buharkent.
Bereketli gidiyor. Ne zamana kadar devam edecek Buharkent'te incir hasadı?
Buharkent'te bu ay sonuna kadar devam eder. Eylül ayına kadar. Eylül onuna on beşine kadar devam eder. Ondan sonra kurusuna. Nasip olursa kurusu yağmur, yağış olmadıktan sonra yağış olursa erken biter. Yağış olmazsa Eylül on on beşe kadar devam eder.
Peki ne kadara yiyecekler Ege bölgesinde veya İstanbul'da incir sofralara ne fiyata gidecek?
Burada bir buçuk lira incir. Ama İstanbul'a varıncaya kadar sekiz lira, dokuz lira, on lira olabilir.
E, burada köylüde çıkış toplaş, tarladan toplanışı bir buçuk lira. Tarlaya, tarladan çıkıp da İstanbul'a varasıya kadar bir sürü aracı var. İstanbullu on lira da yiyebilir. sekizi de yiyebilir, yedi buçuğu da yiyebilir. altıya da yiyebilir. beş liradan on lira arasında yer.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Belki de onları aslında yemek için, inciri tarlasında yemek için Ege bölgesine bekliyoruz. Çünkü hem Aydın Buharkent'te incir bereketli hem de ucuz diyelim. Çünkü İstanbul'da inciri yemek altı liraya, hatta belki de on liraya kadar varabilen fiyatlara çıkacak. Görebiliyorsunuz, burada artık incirler kasalara yüklendi. Bundan sonraki durağı hal olacak. Daha sonra da sofralara gidecek. Evet, incirin yolculuğu da işte böyle keyifli.
Ege'den Makedonya'ya uzanacağız şimdi. Makedonya'da ligin açılışı kanlı oldu.